Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur, Studio One eğitim setlerine devam ediyorum. Bugün sizlerle birlikte gitar için e, hangi efektleri kullanmalıyız ve bunun için önerebileceğim bir tane programdan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi elimde e, kardeşimin çaldığı sesler var arkadaşlar. Şöyle bir tane e, solo solo dinletelim hepsini tek tek, bakın. Elimizde bir tane Ritz, e, arpej girişli gitarımız var arkadaşlar. Buna nasıl bir efekt vereceğiz? E, distortion'lı olan bir tane efektimiz var. Bunlar şu an Bunlar şu an clean tonlarda arkadaşlar. Bunlara efekt vererek e, nereden nereye geldiğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Burada da gördüğünüz gibi bir tane solomuz var arkadaşlar. üç tane gitarımız var. Bunun için arkadaşlar kullanacağım e, efekt Guitar Rig e, programı arkadaşlar. V S T'si. E, bunu edinebilirsiniz e, çeşitli yerlerden. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Enstrümandan bakın efekt bölümüne geliyorum. Buraya Guitar Rig yazıyorum. Bakın Rig yazdım. Guitar Rig geldi. Bunun daha önce kurulu olması gerekiyor tabii ki. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada bizim kanallarımız var. üç tane kanalım var. Öncelikle şu sesten bir başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası. Ne yapıyorum? Bunu insert bölümüne arkadaşlar tutup hop attım. Gördüğünüz gibi elimizde Guitar Rig'in açılış sayfası var arkadaşlar. Şimdi bunu biraz tanıtalım. Nedir, ne değildir. Ee, buradan arkadaşlar kendi presetlerimizi oluşturabiliyoruz. New diyoruz ya da oluşturduğumuz presetleri içine aktarabiliyoruz. Edit bölümü her zamanki gibi kesme, kopyalama, yapıştırma, bir efeği başka bir yere kopyalayıp yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada kanalımız var. Eğer bunu sadece Guitar Rig'in masa üstünden çalıştıracaksanız L, yani ses kartımızın birinci girişi, bu da ikinci girişi arkadaşlar. Şu an L'de tutuyorum. Benim gitarım L'de arkadaşlar, yani input birde. Burası arkadaşlar gate, yani gate ne demek? Sesi belli bir e, şiddette kısıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela üç desibelin üstüne çıkma. Bu da arkadaşlar limiter, sesi güçlendire, güçlendirebiliyorsunuz. Bunu da böyle kapatabiliyorsunuz komple. Bu bu şekilde arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Ben gate ile limiter'ı şu an kullanmıyorum. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar ee, şuradan bir başlayalım. Neymiş arkadaşlar? Burada makrolar tanıtabiliyorsunuz. Eğer elinizde bir tane M I D I cihazı varsa buradaki kontrollere çeşitli şeyler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tape Pre, e, buraya bir şarkı attığınız zaman mesela Guitar iki sadece çalıştırıyorsunuz değil mi masa üstünden? Yani Studio One'a dahil etmeden böyle direkt açıp da çalıştırılabiliyor.
Burada arkadaşlar şuraya tıklayıp mesela bir tane şarkımızı içine atıp buradan çalışabilirsiniz. Bu şekilde yarıyor arkadaşlar. Tuner gitarımızı akort etmeye yarıyor arkadaşlar. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. Metronom burada işte dört dörtlük vuruşları, işte B P M'ini ayarlayabildiğimiz vuruşlar. Bunlara şu an girmeyeceğim arkadaşlar. Burada preset bölümü efektlerimizin seslerini açıp kısmaya yarıyor. Bu da Global F X, F X ayarı gene her zamanki gibi efektler bölümü efekt atabiliyoruz. Tape'i zaten göstermiştim. Burada iki tane var arkadaşlar. Tape pre, bir de tape post. Pre önce arkadaşlar, bu efektsiz, bu da efektli halini dinletebiliyor. Öyle bir kayıt yapabilirsiniz efektlerle birlikte ya da efektsiz clean modda. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan bir başlayalım. Hazır presetlerimiz var arkadaşlar burada. Hazır presetlerde ne yapıyoruz? Burada kat-, kendi kategorimize göre bir efekt buluyoruz arkadaşlar. Mesela bakın input'tan, e, hangi enstrümanı çaldığımızı belirtiyoruz. Ben gitarı seçeceğim değil mi? Gitarla bakın, gitarla alakalı bir sürü efekt geldi. Gördüğünüz gibi. Buradan daha da daraltabiliyoruz arkadaşlar efektlerimizi. Mesela karakter mi ekleyeceğiz? Delay mi ekleyeceğiz? Distortion mi ekleyeceğiz? Dinamik mi? Equalizer mı? Burada mesela equalizer dersek buradaki equalizer'ları gösterir. F X tip de bu şekilde arkadaşlar. Karakter clean modda mı e, yapacaksınız yoksa distort edilmiş şekilde mi yapacaksınız? Onu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, karakteri olayımız da bu şekilde oluyor. E, amfi bölümüne bakarak buradan arkadaşlar çeşitli amfilerin modellemesinde özellikle, e, içinde geçenleri gösterebiliyorsunuz. Ama genre dediğimiz bölümde, e, buradan blues mu, country mi, hip hop mu, metal mi çalıyoruz, pop mu, rock mı? Şimdi mesela diyelim ki biz ilk başta gitarımızı seçtik ve ben blues tonunda bir, e, gitar tonu elde etmek istiyorum değil mi? Bunun için buradan da blues'u seçiyorum. Buradan herhangi bir efeği iki kere tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi önümüze nasıl bir şey geldi. Gördüğünüz gibi çeşitli efektlerle, hazır şeylerle, presetlerle gayet çok şık bir efekt oldu. Bakın nereden nereye geldi ee, sesimiz. Bakalım hemen. Bakın gitar iki kapatıyorum ya da şuradan da kapatabilirsiniz. Şöyle açıyorum. Bakın ne kadar tatlı oldu değil mi?
Bu şekilde arkadaşlar efektlerimizi e, buradan hazır presetleri deneyerek e, uygulayabilirsiniz. Beğendiğiniz bir efekt olur. Mesela ben bunu çok beğendim değil mi? Buradan renk verip de e, mesela mor rengi seçtim diyelim. Buradan bunu seçtiğim zaman buradaki bölüme tıkladığım zaman da kendi kategorize etmiş olduğum beğendiğim ritim efektlerini buradan görebiliyorsunuz. Şimdi bizim e, kendi efeğimizi yapmak istiyoruz değil mi? Nasıl bir efekt yapabiliriz? Yani kendi kafamıza göre. Tamam, buradaki e, efektleri düzenleyebiliyoruz değil mi? Buradaki sesleri, amfileri, başlıkları, işte kulaklığa, burada kendimiz de e, hazır presetlere müdahale ederek kendi presetimizi yaratabiliyoruz. Ama ben istiyorum ki sıfırdan deneyerek e, kendime özel bir ses bulmak istiyorum değil mi? Onun için ne yapmam lazım arkadaşlar? Geliyorum. File menüsünden New diyorum. New Preset diyorum arkadaşlar. Bakalım buraya bir tane mesela Uğur Ses diye bir tane preset oluşturuyorum arkadaşlar. Oluşturduğum zaman burada komponentler bölümüne giriş yapıyorum. Şimdi komponentler bölümüne giriş yaptım. Öncelikle ne istiyorum değil mi? Ona bir bakmamız lazım. Bakalım biz neler yapabiliriz bu eğitim serisinde. Öncelikle ben mesela bir tane amfi almak istiyorum. Bakın amfi bölümünü tıkladım. Burada çeşitli amfiler var. Sesimizi de dinleyelim bir şöyle bir bakalım. Hmm, evet, buna uygun clean, yani biraz daha böyle değil mi, naif bir ses istiyorum. Mesela buradan Citrus'un şeyine bir bakalım. Evet, bunun gain'i biraz fazla. Bunu böyle kısabilirim. Gain'ini kıstım. Çok güzel. Bası biraz yok. Basını arttırabilirim. Çok tiz geliyor bana. Biraz gain'i biraz hafif arttırabilirim. Çok güzel oldu. Buradan da room, oda, odada çalınmış hissiyatı da veririm ya da sadece amfiyi alsın diyebilirim. Sadece kabinden gelen sesi alsın. Ama azıcık şöyle biraz gerçekçi olması için şöyle biraz da dış sesi alabilirim. Şimdi şeyimizi koyduk. Kafamızı koyduk. Yani amfi kafasını koyduk. Buradan kabinette bakabiliriz. Şimdi efekt zamanı diyelim mesela. Bir tane e, ne atmam lazım arkadaşlar? Biraz daha böyle tatlı olsun. Reverb atalım arkadaşlar bir tane bakalım. Burada bir çeşitli reverb'lerimiz var. Bunları tek tek deneyebilirsiniz. Ben buradan bunu seçtim mesela. Şimdi bir dinleyelim. Hmm. Soğuk bir reverb arkadaşlar bu. Ne yapıyorum? Biraz bunu düşürmek istiyorum ben. Fazla renkli olmasın. Biraz hadi biraz daha soğuk olsun diyelim. Bir bakalım.
Hmm. Şöyle mix'e etkisi biraz düşük olsun arkadaşlar. Şu şekilde benim için iyidir. Burada arkadaşlar rengini belirliyorum. Mix'e, yani şu dediği olayda mix'e dahil olsun mu? Yani bu sese ne kadar derece dahil olsun? Onları ayarlayabiliyoruz. Şimdi ben burada biraz equalizer'la equalizer vermek istiyorum. Şöyle bir bakalım equalizer'lara tek tek ne var burada? Burada e, işte parametrik bir equalizer arkadaşlar. Bu bunu ben fazla sevmiyorum. Şöyle bir bakalım başka neyimiz var. Hmm, burada böyle bir equalizer'ımız var. Şuradan biraz şu, şu basları şöyle hafif kaldırabilirim. Burada bana iki tane şey vermiş. Yani tizlerle tizlerde biraz şöyle olsun diyebiliyorum arkadaşlar. Yani sadece bu equalizer'ı kullanmanıza gerek yok tabii ki. Başka bir equalizer'a bakalım. Custom equalizer neymiş? Burada kendi ayarlıyor arkadaşlar. Tonunu verin, aralığını verin, çıkış yerini ayarlayın. Bakalım bunu da deneyelim. Bakın ses çok kıstı. Bunu delete diyerek kapatabilirim. Bakalım başka equalizer neymiş? Heh, bak bu equalizer daha güzel. Biraz daha grafik equalizer arkadaşlar. Bunu sildim. Hmm, bakıyorum biraz bana tiz çok fazla geliyor hala. Şöyle hafif tizi kısabilirim. Mid sesler bakın. Burası neydi equalizer'da bakmamız gereken? Sub kısmı, bass kısmı, mid kısmı, e, treble kısmı, bir de high treble var. Biraz tizleri kısalım. Orta sesler biraz bana şey geliyor. Şöyle kısabilirim. Put diye patlayan bir bölüm var. Herhalde şöyle biraz da şunu da kısabilirim diye düşünüyorum. Böyle ayarladım arkadaşlar bunu. Hmm, çok güzel oldu. Yani şu an benim duyduğum kadarıyla tabii. Equalizer bölümünde bu şekilde hallettik arkadaşlar. Şimdi bakalım nelerimiz varmış. Modülasyonlar var, pitchler var. Bakalım special efektler var arkadaşlar burada. Reverb'lere baktık. Heh, mesela pitch bölümünde octaver koymak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Değişik bir şey yapmaya çalışalım. <clears throat> Bakalım şimdi sesimiz ne hale geldi.
Tabi bu Octaver daha çok yani şeyde kullanabilirsiniz, sololarda. Hani böyle alttan bas sesle gelsin şeklinde kullanabilirsiniz. Ee, deneyelim arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Harmoni ekliyor arkadaşlar bu da. Oo, gördüğünüz gibi nasıl değişti ses. Böyle elektronik bir müziğe daha çok gider değil mi bu? Bu da e, işimize yaramadı. Bu neymiş arkadaşlar? Bu da arkadaşlar sesi bozuyor biraz böyle. Bakın gördüğünüz gibi oklarla sağa sola ses dalgalanması için falan. Şimdi arkadaşlar bakalım delay echo. Delay ile echo verdik. Şöyle bir tape echo verebilirim arkadaşlar. Biraz daha böyle eskiye dayalı. Bakın. Ekosu çok açık. Bu ekosu, bu da reverb'ü. Reverb'ünü biraz... Yok, bunu da hiç komple kapatırım. Sadece biraz eko verdirebildim burada azıcık bir şekilde. Distortion verebilirim arkadaşlar buna ama distortion buna gitmeyecektir. Bunu başka öbür şeyimizde bakalım. Dinamik arkadaşlar. Limiter. Bakın burada V C yetmiş altı kompresörler var arkadaşlar. Faz kompresör, limiter sesi yükseltmek için. Mesela şu sonuna bir tane limiter ekleyebiliriz değil mi? Sesim biraz daha güçlü çıksın. Şöyle arkadaşlar. Bakın ses arttı. Şimdi bir V C yetmiş altı koyalım arkadaşlar. Bir tane kompresör koyalım alta. Çok güzel oldu. Şöyle bakıyoruz kaça vuruyor. Fazla da vurmasını istemiyorum. Şöyle hafif. Atağımız çok düşük. Biraz şöyle şu sefirlerde. <clears throat> Release'de bırakma olayı değil mi? Şöyle hemen bıraksın mesela. Şöyle biraz daha arttırabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, ses kayıplarında hani düşük çalarız bazı yerlerde değil mi? Bazı yerlerde düşük çalarız, bazı yerlerde yüksek çalarız. O kompresör neydi? İki sesi birbirine dengeliyor arkadaşlar. Yani düşük çaldığında yüksek çaldığını, e, güzel bir dengeyle ayarlayıp size bastırarak arkadaşlar onu kompres ediyor. Şimdi bakalım arkadaşlar filter bölümünde neler varmış. Mesela hmm, peak filter diyor. Bir deneyelim arkadaşlar neymiş bu bakalım.
Gördüğünüz gibi biraz bunu düşürebilirim. Hangi hertz'te olacağını ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir ee, preset yaptım arkadaşlar kendime. Ne yapıyorum? Şimdi bunu ben kaydedeyim değil mi? Dursun bu. <clears throat> Uğur Ses bir diye okey dedim. Kaydettim arkadaşlar. Bundan sonra ben bunu kullanabileceğim arkadaşlar. Şimdi soloda bakın yaptım yapacağımı. Bakalım dinleyelim. Değil mi? Daha böyle e, temiz e, bir ses elde ettim arkadaşlar. E, siz gerçi şimdi guitar rig eklediniz diye başka efekt buraya ekleyemez misiniz? Tabii ki eklersiniz. Mesela bir equalizer ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunun altına bir tane equalizer atıp hani şu patlayan sesleri bakın şöyle, şu, bakın şu çok patlıyor mesela. Şu tizler hiç yok şu tarafta. Şunu şöyle kapatabilirim. Şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bakalım, kapatalım efektleri. Nereden nereye geldi bakalım ses. Gördüğünüz gibi clean ses gayet böyle koyu, bir anlam ifade etmiyor ama bunlarla birlikte bir derinlik, bir hissiyat kazanmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bakalım biraz da şunu mute yapalım. Biraz da şöyle distortion'a bakalım. Burada ne yapabiliriz? Gayet hareketli değil mi bu? Ee, gene açıyorum arkadaşlar Guitar Rig'i. Ne yapıyordum? Buraya rig yazıyordum. Hop, sürükleyelim bırakalım bakalım. Tamam, şimdi buradan karakter gene arkadaşlar seçeceğim şey gitar. Genre'de e, biraz da country havası verebilir. Bakın burada da ben mora boyamışım mesela. Bakalım şimdi bu ne hale aldı. Hmm, gayet güzel. Buradan deneyelim başka ne varmış. Gayet bu hoşuma gitti. Burada da bunun üstünden de değişiklikler yapabiliriz. Aynen bunun üstünden değişiklik yapalım bu sefer de. Mesela bunun ben neyini sevmedim arkadaşlar. Tonu biraz Tonunu biraz düşürebilirim bunun. Amfinin kafasının. V C yetmiş altı güzel. Bunu biraz düşürebilirim. Biraz buna bir ee, ne ekleyebilirim? Bir tane buna azıcık biraz distortion ekleyebilir miyiz acaba? Bakalım. Şuna bakalım. Big Boost. Bunu biraz şöyle kısayım. Bakalım ne hale geldi. Hmm. Biraz daha ba- şey olsun. Bu çok benim sevmediğim bir sestir. Buna bakalım bu ne hale sokacak. Biraz crunch ekleyebiliriz. Evet, biraz şöyle dört yüz kırk hertz'e. Benim şu tizlerime bir şey yok. Volü kısabilirim. Gördüğünüz gibi biraz daha <clears throat> metalik bir ton elde edebilirim. Ya da dediğim gibi buradan bunu değil de metal olsun diyebilirim. Bakalım şimdi ne hale aldı. Hmm. Gördüğünüz gibi <clears throat> pardon. Bu da arkadaşlar bu şekilde, yani siz buna da bir yeni efekt yapabilirsiniz. Ben mesela hmm, şunu sevdim şimdilik, burada durabilir mesela bu da. Gördüğünüz gibi bakalım hemen şöyle bir hızlıca. Zaten ilk başta anlattım efektlerin nasıl yapılacağını. Şöyle buraya şunu bir mute yapıyorum. Şunu da mute yapıyorum arkadaşlar. Şuradan şuraya çal. Bakın nereden nereye? Gördünüz mü? Nereden nereye geldim? Hadi bir de şimdi bir de bir solo için bir şey yapalım arkadaşlar. Mesela bu efeyi beğen, burayı beğendiyseniz arkadaşlar bunu direkt bunun içine sürüklerseniz aynı özelliklerle oraya da gitmiş olur. Bakın şimdi oraya da açtım. Gördünüz mü? Nereden nereye? İşte böyle bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar efektleri. Bakalım. Buna da bir basit bir şey yapalım mı arkadaşlar? Mesela solo diye bir tane preset oluşturdum buna da. Bakalım şöyle çalmaya devam etsin arkadaşlar. Biz de yapalım. Elimizden geleni bakalım ne yapabiliyoruz. Solo için bir şey yapalım. Ben buna biraz oktav verirsem nasıl olur mesela. Şimdi gelelim. Komponentlerden bir tane amfi atalım.
Gayet sert bir amfi oldu. Gain'i biraz hafif kısmak istiyorum. Gain'i kıstım. Bası biraz yüksek olsun. Mid sesleri fazla sevmiyorum. Treble'ı çok fazla. Odayı biraz daha, odayı çalmasın arkadaşlar diyorum. Distortion. Bakayım buna ne koyabilirim? Şöyle bir şey koysam. Bakın bunu bunun üstüne atarsanız değişebilir. Drive'ını yükselttim. Sese dahil etkisini bu şekilde yaptım. Bakın Octaver koyduğumda bunlar neymiş? Bunlara da bakın. Filterlar. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Atın böyle tek tek. Bunu bir kapatayım mesela. Bakın çeşitli efektler kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapacağınızın sınırı yok. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Kulağınız ne istiyorsa oradaki modülasyonlarda farklı bir şeyler atabilirsiniz. Mesela dediğim gibi solo kısmına ben ne yaptım mesela? İstediğim şeyleri attım değil mi? Mesela buradan presetlerden işte şunu attım diyelim değil mi? Çalalım. Tabi bu biraz daha ee, metal diyelim arkadaşlar. Bakın burada ben istediğimi ekledim. Bakın efektlerimi ekledim solo bölüme. Ama istediğin gibi buradan da kendi efektlerim. Mesela biraz buna derim ki <clears throat> phaser, flanger ekleyebilirim arkadaşlar. Mesela şöyle bir bakalım nasıl olacak. Şöyle bir tane flanger attım. Mix'e olan etkisi az olsun. Yani bakın kendi Studio One'ın kendi efektleriyle de harmanlarsanız çok güzel şeyler olabilir. Mesela bunu biraz daha delay ekleyebilirim. Şu tarafa bakın, efektleri, reverb'leri, delay'leri bu tarafa atıyoruz. Şöyle efekt biraz bakalım nasıl oldu ama çok olmuştur. Biraz şöyle kısayım. Gördüğünüz gibi geri dönüşü. <clears throat> Phaser eklesem nasıl olur? Deneyelim mi phaser?
Gördüğünüz gibi mesela bu bir gitar da olmayabilir. Bir elektro bağ- bağlama olabilir. Normal bir bağlama olabilir. Bunu da çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Önemli olan sizin hayal gücünüz. Nasıl efekt kullanmak istiyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani gitar rig'i anlatmam e, umarım size katkı sağlar. Ee, kanalıma abone olmayı, beğen yapıp beğeni tuşuna basıp yorum atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler, keyifle kalın.